Etme. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yaş, başka bir dosta mı ediyorsun? Etme. Sen ya eller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüğü kast ediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme! Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan, ayın da evini yıkmayı kast ediyorsun. Etme! Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan gözlerinizi öyle yaş dolu yiyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayal ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde oldu. Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri, o şekerle sen bil ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğin hırsızı. Ey hırsızlığı diye hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşgul é tudo.